Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oguzalpbeyy oyunda. Sizlere de bugün P U B G Mobile'i bilgisayarda nasıl oynayacağımızı göstereceğim. Ee, tabi bunu doksan F P S'ten nasıl ayarlanır, nasıl yapılır onları göstereceğim. Öncelikle bilgisayarında Game Loop olanlar için bu Game Loop'u önce bir kaldırıyoruz arkadaşlar. doksan F P S yapmak için. Geldik, denetim masasına girdik, Game Loop'u bulduk. Kaldır ve değiştir diyoruz. Buradan programı tamamen kaldırıyoruz. Buradan kaldır diyorum. Bahane sunmamızı istiyoruz. Hile diyelim. Belki hileler bu şekilde daha çok azalır. Öyle bir hemen kaldırsın. Kaldırdı. Görüşürüz. Görüşürüz dedik. Tabi bununla yetinmiyoruz sadece kaldırmakta. Buradan bilgisayarımıza geliyoruz arkadaşlar. Gel. Buradan C'ye giriyoruz. Programların üç yere bakacağız. bir. Program dosyaları. Program dosyalarında T'ye tıklıyorum. Burada bir şey yok. Sonra geldik geri. Program Files. Burada da T'ye tıklıyorum. Şu. Bunu görüyorsunuz. Bunu arkadaşlar siliyoruz. Programda açık olduğu için silemiyor diyor. Bunun için böyle içeri giriyoruz. Bu uygulamayı arkadaşlar görev yöneticisinden bulup harfe göre sıralandıktan sonra T'ye T harfine geliyoruz. T Y Z burada bunu görevi görevi sonlandır dedikten sonra dosyayı tamamen bakın silindi. Bundan sonra program dataya giriyoruz. Yine T'ye basıyoruz. Tencent. Buradan Tencent sildik. Sildikten sonra bilgisayarımızı tamamen e, Tencent yani Game Loop'un önceki sürümü kalkmış oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Geldik. Game Loop yazdık. Direkt. Çok farklı. Game Loop nokta fan. Burası Game Loop'un kendisi e, sitesi. Bu siteden indire tıkladığımız zaman direkt bize beta sürümü yani doksan F P S veren sürümü verecektir. Tıkladık. Bize kaydet yere seç dedi. Kaydet dedik. Hemen kaydetti zaten. Direkt buradan açıyorum arkadaşlar. Diyorum. Yükleme ayarlarından nereye kuracağınızı seçebilirsiniz. C falan. Önceki sildiğimiz yere kuruyor. Yükle diyorum arkadaşlar. Bu sizde biraz uzun sürebilir eğer bilgisayarınızda S S D. Benim bilgisayarımda S S D var. S S D'den dolayı biraz hızlı kurulabilir. Sizde biraz daha geç olabilir. Buna pek takılmayın. Çok da önemli değil.
Evet, yüklendi. Hemen başlat diyorum. Evet arkadaşlar. Ara yüklenmeyi de yapsın. Bunu internet yapıyor. İnternetiniz ve desteğiniz gerektir. Ve kurulum tamamlandı. P U B G Mobile'in P U B G diyelim. Bir şekilde demeye tıkladım. Evet, öyle oldu. P U B G yapılandırma dosyası geliyor. Geldi. P U B G ekran arka tarafta işlerken sizden şu sağ üst tarafta menü var. Görüyorsunuz farenin bu. Diyoruz. Ve ayarlar var. Ayarları şöyle bir göz beraber. Temelde arkadaşlar hiçbir şey dokun yok. Motora geldik. Orada şurayı DirectX Plus seçebilirsin. Bütünleştirmeyi ben iyi bir yüksek F P S daha iyi akıcı oynamak için kapatıyorum. Hafızayı max'a çektim. İşlemciyi de max'a çektim. Zorlasın. Çözünürlüğü de bin seksen. Önemli arkadaşlar. D P I sizin farenizin hassasiyeti, oyun oynarken daha hassas olması isteyeceksiniz. Oyuna geldik. Burada istediğiniz seçenekleri seçebilirsiniz. Tek uyarmak isteyeceğim. Bunu akıcı ve doksan F P S yapın. Burayı sizin ekranınıza ve sisteminize göre değiştirebilirsiniz ve kaydediyorum. Tabi bunlar ayarlar uygulanabilmesi için e, uygulamayı tamamen kapatıp tekrar yeniden başlatmak gerekiyor. Şimdi ben bunu yapmayacağım. Oyundaki ayarları da yaptıktan sonra yapacağım. Şu an P U B G yüklüyor. Arkadaşlar ben büyük ihtimal bunu keserim. Ben bunu kabul edin. Facebook'ta P U B G'nin kaynakları derliyor. Yükleme aşaması olacaktır. Paket yükleme alt burada kullandığımız arkadaşlar hareket nasıl görüntü ayarımız bin seksen daha demin kullanmadı. Kapatıp açmadan. Tabi daha yüksek ayarlara gel.
Hmm. Hemen öncelikle sizi rahatsız etmeden sesi bir çünkü rahatsız eden bir şey tık arayüzde fazla tık bir mikrofon ve hoparlörüm arkadaşlar. Başlatalım. Tam ekrana. Baba ayarları arkadaşlar. Savaş ve lobi olmak üzere. Savaşı akıcı ve aşırı yapıyorum. Kare hızını yirmi dörtler yükselmesini lobiye yüksel. Lobiyi gör. Bakın. Bu bazen seksen doksanları buluyor. Aslında evet doksan F P S ama nedense ben ne kadar çok uğraşmama rağmen seksen doksan veremedim. En akıcı grafiklerde bile attık. Yine aynı şekilde savaşta da Kapalı. Gördüğünüz çok akıcı bir şekilde. Önceki versiyonda bu altmış F P S'i görüyordu ama zaman kırkta görüyordu. kırk, elli, altmış arası gidiyordu ama bu sefer hep elli sekiz, elli dokuz, altmışta sürekli bir şekilde sabit olarak kalıyor, stabil olarak oyunda bile altmışı görüyor. Ama diğer versiyon, versiyonu görmüyordu. elli sekiz, elli dokuz da görüyor. Savaşa gidiyorsunuz kırk, otuzlara düşüyordu. Artık bu kalkmış, daha iyi bir hale gelmiş. Arkadaşlar bu şekilde P U B G MOBİLE doksan F P S beta sürümünü bu şekilde kurabilirsiniz. Hale böyle getiriyor. Çoğu hiçbir zaman, evet birçok video var doksan F P S gören ama onların da hiçbir zaman stabil kaldığını düşünmüyorum. Ben o kadar deneme rağmen hiçbir zaman birkaç kez görmesine rağmen kalmadı. Yine tekrar aşağılara geldi ama ki bu da çok iyi. Siz de bu şekilde yaparak daha akıcı bir şekilde oynayabilir, daha iyi killer alabilirsiniz. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda da sizlerle beraber kutu açılışı yapacağız ama nasıl kutu açılışı yapacağız? Para harcamadan çok iyi malzeme nasıl çıkartılır ve bunu yasal olarak, yani bir hile mile kullanmadan nasıl yapabileceğiniz, işte bir olay ama nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Bu şekilde de e, istediğiniz kıyafetleri, e, silah desenlerini çıkartabilir, kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum ve size de bir kutu açılışı yapacağız bu şekilde. Her türlü daha iyi e, giysiler veya silah desenleri çıkartacağınıza eminim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum, yorum atmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler.